Ceylan İnşaat yüz doksan iki daire, altı ticari alan ve dokuz ofisten oluşacak yeni butik projesi Muhteşem Yeni Yüzyıl Konutları'nı düzenlediği basın toplantısıyla tanıttı. Göztepe'nin kentsel dönüşümüne katkı sağlaması beklenen projeyle ilgili merak edilenleri Ceylan İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Ceylan aktardı.
Bu projeyle alakalı e, yabancı yatırımlarımız var. Özellikle Orta Doğu'dan e, birçok ülkeden çok ciddi anlamda yabancı yatırımlar e, teveccüh ettiler bu projeye. Bunlarla beraber inşallah devam ediyoruz. Bugün lansmanını açıkladığımız bu projenin e, başlangıç fiyatları metrekaresi beş bin yedi yüz elli liradan başlıyor. Bölgenin en ucuz fiyatı diyebiliriz. Bölgenin en kaliteli, en muhteşem ve en ucuz fiyatlarıyla e, piyasaya çıktık. Fikirtepe'nin e, en iyi e, yeri Marmara Üniversitesi'nin hemen dibinde Göztepe sayılır. Yani Fikirtepe ama e, Göztepe lokasyonunda e, olunan bir yer. Ve e, onuncu kattan itibaren bütün dairelerinden e, adalar ve Boğazı ve Çamlıca Tepesi'ni görüyorsunuz. Manzara olarak çok muhteşem bir yer. Bütün sosyal e, alanlar ve güvenlik sistemi en üst safhada. Fakat butik bir proje. Şöyle ki e, üç bin beş bin kişinin e, kullandığı bir havuz değil, e, ancak yüz doksan iki ailenin kullanmış olduğu bir havuz ve sosyal tesislerden bahsediyoruz. Onun için de bu projeye e, talebin çok fazla olduğunu düşünüyoruz ve şu anda gerçekten de bu talebi görüyoruz. Şimdi tabii klasik olarak İstanbul'un her kesimine hizmet vermek gerekiyor. bir artı birden başlayan projelerimiz var. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve kısmen de en üst katlarda dört artı bir e, projelerimiz mevcut. Yani her e, bütçeye, her kesime e, hitap edecek şekilde projemiz e, uygundur. Yapmış olduğumuz programda biz e, iki bin on yedinin Mart ayında teslim etmeyi düşünüyoruz.